Ana vatanı Anadolu toprakları olan keten tohumu buradan İran, Suriye ve Mısır'a kadar yayılmıştır. Günümüzde ise bir kültür bitkisi olarak dünyanın her yerinde yoğun olarak üretilmektedir. Tıp dünyasını hayrete düşüren bu tohum eski zamanlardan beri insan sağlığı için çok önemli sorumluluklar alır. Zengin bileşik havuzu ile vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu tohum birçok metabolik hastalığın oluşumunu engellemektedir. Keten tohumu tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir yemek kaşığı keten tohumu tüketiminin faydaları nelerdir? Keten tohumu kalp sağlığını koruyan omega üç gibi sağlıklı yağlar içermektedir. Özellikle alfa linolik asit için çok iyi bir kaynaktır. Bu yağ asitleri kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olurken vücuttaki iyi kolesterol seviyelerinin yükselmesine fayda sağlar. İçerisinde bulundurduğu fitokimyasallar yağ asitleriyle birlikte çalışarak vücuttaki iltihapları azaltır. Fitosterol maddesi kolesterol ile benzer bir yapıya sahiptir. Ancak bağırsaktaki kötü kolesterol emiliminin önlenmesine yardımcı olurlar. Aynı zamanda keten tohumu kalbiniz için çok önemli olan potasyum, magnezyum ve manganez gibi birçok minerali içeriğinde bulundurur. Bu maddeler kardiyovasküler fonksiyonları destekler ve damarlardaki gerilimi azaltarak kan damarlarının rahatlamasını sağlar. Bu da kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemli bir faktördür. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için keten tohumu. Bu tohum suda çözünmeyen, tüketildikten sonra sindirim sisteminde kalan iyi bir çözünmez lif kaynağıdır. Çözünmez lifler bağırsaktaki fazla suyu emerek sindirim düzeninin arttırılmasına yardımcı olurlar. iki yemek kaşığı keten tohumu yaklaşık on üç gram diyet lifi içerir. Bu oran bağırsakta bulunan yararlı probiyotik bakterilerin gelişimini destekler. İçerdiği diyet posası ve polisakkaritler bağırsak florasını koruyarak sindirimi rahatlatır. Hazımsızlık ve şişkinlik gibi birçok problemi azaltarak toplam sindirim sağlığımız için önemli sorumluluklar alır. Keten tohumunun içerisinde bulundurduğu yağlar yüksek oranda folik asit barındırır. Bu asit mide içerisinde oluşan zararlı asitlerin dengelenmesini sağlayarak mide yanmaları dahil olmak üzere mide asidi dengesizliklerinden oluşan gastrit ve mide ülseri gibi rahatsızlıkların önüne geçer. Bununla birlikte keten tohumu kanınızdaki şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden doymamış yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde glikoz parçacıkları vücuttaki protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz ve kalitesiz bir hale getirir. Bu işlemin ismi glikasyondur. Keten tohumu içerisindeki omega üç ve diğer sağlıklı yağ asitleri ile glikasyon oluşumunu engeller. Bu da kan şekerinin kontrol edilmesini kolaylaştırır. Öte yandan bir kaşık keten tohumunun tamamen sindirilmesi yaklaşık üç dört saat sürmektedir. Bu zaman aralığında kas dokusuna yavaş yavaş verilerek tokluk hissini uzatır ve şeker emilimini yavaşlatır. Sadece kendinin değil, beraberinde tüketilen besinlerin de sindirim sürecini yavaşlatarak vücudun kan şekeri dalgalanmalarını kontrol etme yeteneğini arttırır. Bu neden ile miktarı doğru ayarlanırsa ani acıkma ve kan şekeri düşüşlerini engelleyerek kilo kontrolünü çok daha kolay bir hale getirir. Ayrıca bulundurduğu omega üç ile bazal metabolizmanın hızını arttırır ve iyi işleyen bir metabolizma yağ hücrelerinin enerji sisteminde kullanılmasına yardımcı olarak uzun dönemde vücudun yağ oranını düşürür. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için keten tohumu içerisinde yüksek miktarda bulunan demir ve kalsiyum dokulara oksijen taşınmasından sağlıklı ve güçlü kemiklerin teşvik edilmesine kadar çok önemli roller oynayan bileşiklerdir. Bu maddeler eklem ağrılarını hafifleterek özellikle artrit riskinin azaltılması için çalışırlar. İçerisindeki potasyum ve magnezyum da kas kasılmalarını oluşturur ve kasların kullanılmadıklarında dinlenmelerine olanak verir. Kas dokusunun gerginliğini azaltarak ağrıları önlemek için mücadele ederler. Aynı zamanda kaslar ve kemikler için çok önemli olan bağ dokusunu kuvvetlendirir. Bu da tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Ayrıca içerisinde bulundurduğu kaliteli proteinler ile keten tohumu vücutta bulunan kas dokusunun beslenmesine de yardımcı olmaktadır. Gün içerisinde vücudumuza aldığımız proteinlerin çeşitliliği vücut fonksiyonlarımız için oldukça önemlidir. Bulundurduğu bitki proteinleri ile keten tohumu bu çeşitliliği sağlamanın en kolay yollarından biridir. Hastalıklara karşı keten tohumu demir, magnezyum, potasyum, kalsiyum gibi birçok faydalı mineral içeren bu besin yiyeceklerin parçalanmasından kasların kasılmasına kadar çok geniş bir yelpazede olan önemli sorumluluklar alır. Temelde bağışıklık faaliyetlerini kolaylaştırarak vücut direncini arttırmaktadır. Bakteri ve virüs kaynaklı yaşanan bağışıklık sisteminin düşük olduğu süreçlerde kontrolü eline alan hastalıklı yapılar ile mücadele eder. Nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi kırılganlığın yüksek olduğu zamanlarda sağlıklı yağ alımı oldukça önemlidir. Aynı zamanda keten tohumu solunum yolları için iyi bir iltihap temizleyicidir. Öksürüğün ve boğazdaki rahatsızlık hissinin oluştuğu zamanlarda rahatlıkla tüketilebilir. Öte yandan bu tohum içerisinde beyne kan akışını arttıran ve aynı zamanda antitoksin yeteneklere sahip olan siyamin ve potasyum maddelerini bulundurur. Beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve sağlık açısından dikkate değer yararları bulunan bu tohumlar aynı zamanda düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile savaşır. Bulundurduğu triptofan ile melatonin ve serotonin hormonlarının arttırılmasına yardımcı olarak kaygı seviyesini düşürür. Beyin fonksiyonlarının yükselmesinde etkilidir. Böylece stres ile mücadele ederek uyku kalitesini arttırır. Ayrıca içerisinde bulundurduğu tiamin ve B vitamini türevleri beyinde elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran sinir sisteminin daha düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşması için önemli vitaminlerdir. Uzun dönemde zihinsel sağlığımızı koruyarak tüm vücut fonksiyonlarımızı geliştirir. Kansere karşı keten tohumu. İçerisinde yüksek oranda omega üç yağ asitleri içeren bu tohum hakkında yapılan araştırmalar farklı kanser türlerinin büyümesini dolaylı yoldan engellediğini kanıtlamıştır. Bununla birlikte bu besin lezzetli bir antioksidan kaynağıdır. Prostat, akciğer ve diğer birçok kanser türünün oluşum riskini düşürür. Etkin özellikleri bulunan sahip olduğu antioksidan dizisi patojenlerle mücadele eder. Öte yandan keten tohumu tiamin açısından da zengindir. Bu gibi antioksidanlar güçlü bir bağışıklık sisteminin oluşmasına yardımcı olur ve kanser belirtileriyle mücadele ederek vücut içerisindeki zararlı bakterilerin yayılımını engeller. Ayrıca demirin vücutta daha kolay emilmesini sağlar. Bu sayede kandaki hemoglobin miktarını arttırır. Bu da oksijenin çok daha kaliteli bir şekilde taşınmasına yardımcı olur. Daha sağlıklı bir cilt için keten tohumu sağladığı C vitamini cilde nem kazandırır ve esnekliğinin kaybolmamasına yardımcı olur. Güneşten gelen zararlı U V ışınları dahil olmak üzere hava kirliliği, kötü beslenme gibi negatif etkilerden oluşan hücre hasarını engeller. Bulundurduğu yağ asitleri hücre yapısını genişleterek faaliyet fonksiyonlarını arttırır. Bu yetenekleri özellikle deri hücrelerinin güçlenmesini ve yenilenmesini kolaylaştırır. Bulundurduğu C vitamini tüm hücrelerimiz için çok önemli olan kolajen üretimini desteklemektedir. Bunun yanında barındırdığı yağ asitleri saç dökülmesi ve kırılmasına karşı da oldukça etkilidir. Saç yapısının güçlenmesine yardımcı olarak her bir saç telini çok daha kaliteli bir hale getirir. Daha sağlıklı bir hormon sistemi için keten tohumu. Doğru miktarda yapılan keten tohumu tüketimi hormon dengesi ve sağlığı için oldukça önemlidir. Araştırmalara göre günde sadece yarım kaşık keten tohumu tüketimi sağlıklı bir hormon seviyesinin sağlanmasına yardımcı olarak vücut canlılığını ve hareketliliğini arttırmaktadır. Ayrıca diğer bitki bazlı gıdalar gibi keten tohumu da antioksidanlar bakımından oldukça zengindir. Antioksidanlar serbest radikal adı verilen zararlı molekülleri vücuttan çıkararak hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Serbest radikaller doğal süreçlerin veya çevresel baskıların bir sonucuyla ortaya çıkar. Vücutta çok fazla serbest radikal olursa Hücre hasarına, bağışıklığın düşmesine ve belirli hastalık durumlarına yol açabilir. Antioksidanlar serbest radikallerin vücuttan atılmasına yardımcı olarak vücudu toksin ve patojenlere karşı kuvvetlendirir. Peki keten tohumunun zararları var mı? Ne kadar, nasıl ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Zengin bileşik havuzu ile birçok tarifin içerisine eklenen ve sağlık seviyemizi yükselten keten tohumu ne kadar faydalı olsa da belirli kişiler için yan etkiler oluşturabilir. Öncelikle bu tohum günümüzde hali hazırda tıp dünyasının ilaç yapımında kullandığı maddeler arasındadır. Bu neden ile belirli ilaçlar ile etkileşime girme potansiyeline sahiptir. Eğer düzenli ve kullanmanız gereken ilaçlar var ise keten tohumu gibi güçlü bileşikleri tüketmeden önce doktorunuza danışmalısınız. Ayrıca keten tohumu kontrollü tüketilmesi ve miktarının ayarlanması gereken bir tohumdur. Bağırsak ve mide sağlığımız için oldukça önemli etkiler gösteren bu besin bulundurduğu posa ve süngerimsi iç yapısı nedeniyle kısa süreçler içerisinde çok fazla tüketilirse mide ve sindirim sistemi dahil olmak üzere belirli sorunlar teşkil edebilir. Bu neden ile kontrollü tüketimi oldukça önemlidir. Peki keten tohumu ne kadar tüketilmeli? Günümüzde keten tohumu tablet, toz ve yağ şeklinde tüketilebilir. Uzmanlar haftanın üç dört günü günde bir kaşık tüketmenin vücudumuza inanılmaz faydalar sağladığını belirtmektedir. Özellikle salatalara, yemeklere, yoğurt ve sağlıklı içeceklerin üzerine ekleyip uzun vadede sağlık seviyenizi yükseltebilirsiniz. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza keten tohumunu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.